Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DFGT direksiyon setime burada debriyaj pedalı yaptım. Gördüğünüz gibi gaz, fren, debriyaj tamamen el yapımı, yerli malı, Türk malı debriyaj. Her şeyle birlikte 3 boyutlu yazıdan ürettim. Bazı yerlerini tahtadan bastım. Siyah olduğu için çok gözükmüyor. Pedal kısmı ve mekanik kısmı full 3 boyutlu yazıdan basıldı. Diğer geri kalan kasa tarafı da komple tahtadan, MDF'den yapıldı. Gördüğünüz gibi. Boyandı sonra siyah. Bu da direksiyon setimiz. Gördüğünüz gibi. Bunu da zamanında güzel bir yağlama işlemi yapmıştık. Gres çok rahat çalışıyor şimdi. Su gibi. Aynı bu 2022 Egea'lar olur ya, hidrolik direksiyon. Aynı o şekilde dönüyor direksiyon. Çok güzel yani. Çok güzel bir hissiyatı var. Belki oyundan kaynaklıdır bilmiyorum ama yaptıktan sonra çok güzel oldu. Bu da debriyajımız. Kesinlikle gram ses yok. Gıcırdama falan. Gördüğünüz gibi bas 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 bas, daha ne kadar basayım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Daha şöyle arka kısmını da göstereyim. Şurada bir Arduino Leonardo'muz var. Gözüküyor mu? Burada bir Arduino Leonardo'muz var. Kablolar buradan geliyor. Şu aradaki kablo deliğinden geçiyor. Burada bir bant var kabloları yerinde tutan. Buradan potansiyometre. Potansiyometreden dişli. Dişli buna basıyor ve çalışıyor. Yazılımını attık direkt MMJoy'dan. Şimdi oyun kısmına geçelim isterseniz. Oyun içi nasıl oluyor bir gösterelim. Gördüğünüz gibi oyunumuz burada. BeamNG oynuyorum şu anda. Gördüğünüz gibi gaza basıyorum. Frene basıyorum. Debriyaj. Ben şurada her şey gözüküyor. Gaza az basıyorum mesela. Çok basıyorum. 5 4 3 2 1. Şöyle fren. Fren yani bayağı detaylı bir gaz pedalı. Çok ince ayar yapabiliyorsunuz gazla. Burada debriyajımız var. Debriyaj hepsinden daha ince ayar yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Debriyaj çünkü el yapımı, tamamen kendim yaptım. Bu yüzden çok daha detaylı bir şekilde okuyor. Gördüğünüz gibi en küçük, en küçük sayılara kadar yani bir bile okuyor yani. 2'ye kadar düşüyor. 1'e düşüyor. 1'i tutturmak biraz zor. O kadar da değil. Yani o çok önemli değil artık. 5'ten başlasa da olur, 10'dan başlasa da olur. Gördüğünüz gibi çok güzel bir debriyajımız var. Şimdi şöyle göstereyim.
Şöyle gözükmüyor ki, kamera çok ışıklı. Birinci vitese taktım ve kalkıyorum. İkinci vites. Viraj geldi. Vites küçültelim biraz. Önümü görmüyorum ki kamerayla çekeceğim derken. Küçük bir kaza geçirdik. Şöyle biraz direksiyonunu göstereyim. Önümü görmüyorum ki kameraya bakacağım diye. Biraz oyuna bakalım, kameraya değil. Şöyle. Biraz araba 90-80 model olduğu için direksiyonu sert biraz. Ondan biraz çekerken zorlanıyorum. Oyunla alakalı o aslında. Kameradan dolayı görmüyorum ya. Bunun için ekstradan bir oyun oynadığım video yükleyeceğim. Nasıl bir video olacak? Böyle arka tarafta aynı sanki Twitch yayıncısı gibi direksiyon kamerası ve de oyun. O şekilde bir video yükleyeyim. Pedal kamerası da yapmaya çalışacağım yani. Umarım yapabilirim pedal kamerası. Ekstradan bir kamera bulmam lazım pedal için. Gördüğünüz gibi. Debriyaja basmıyorum şu anda. Keskin bir viraja denk geldik. Basalım gazına biraz. Önümüz düz, açık.
Vites atmak için direksiyonu bırakmak çok tehlikeli. <laughs> Virajlı çünkü yollar. Allah, keskin viraj. Neyse arkadaşlar. Oyun videosu ileride çekerim. Hem direksiyonu da daha rahat görmüş olursunuz. Pedalları da şöyle el freni çekelim. Gördüğünüz gibi. Oyunumuz bu şekildeydi. Debriyajın nasıl çalıştığını gördünüz. Hatta şuradan bir daha göstereyim. Debriyaj, gaz, fren, fren. Gördüğünüz gibi gaz, fren, gaz, fren, gaz, debriyaj, gaz, fren, gaz, fren, debriyaj, debriyaj, gaz, fren. Her neyse, saçmalamaya gerek yok. O çarptık. Şimdi bire takalım. Neyse, zırvalamaya gerek yok. Gördüğünüz gibi direksiyon sistemimiz böyle. Tamamen her şeyiyle beraber çalışıyor. Debriyaj da var. Çok güzel. Gaz da var. Her şey de var. Mükemmel. Çok müthiş. Böyle.